Yedinci sorumuzda öğretmenin sorduğu soruya hangi öğrenci doğru cevap vermiştir diyor. Öğretmenin sorusuna bakarsak sinüs 30 bölü kosinüs 30 bölü sinüs 45 artı sinüs 30 bölü kosinüs 45 işleminin eşiti nedir demiş. Şimdi arkadaşlar kosinüs 30'un değeri kök 3 bölü 2'dir. Kök 3 bölü 2 bölü sinüs 45 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 şeklinde de yazabiliriz. Artı sinüs 30 1 bölü 2 bölü kosinüs 45 1 bölü kök 2'dir. Şimdi eşittir dediğimiz zaman hemen birinci kesri düzenleyelim. Birinci kesri aynen yaz. Kök 3 bölü 2 çarpı ikinci kesri ters çevir çarp. Aynı işlemi ikinci kesir için de yazalım. Birinci kesri aynen yaz. İkinci kesri ters çevirip çarp. Şimdi buradan artık işlem yapacağız arkadaşlar. Kök 3 çarpı kök 2 kök 6 bölü 2 artı kök 2 bölü 2'dir. Bunları ortak payda da yazarsak eğer kök 6 artı kök 2 bölü 2 istenen ifadeyi bulabiliriz. Cevabımız A seçeneği.